Hazırladığım T sesi okuma kağıdı ile doğru okuma çalışmalarını beraber çalışmıştık. Şimdi hazırladığım tekrar okuma kağıdı ile hızlı okuma çalışmaları nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Buradaki püf noktamız hece ve kelimeyi çocuklar hecelemeyene kadar tekrar tekrar okutmaktır. Bakın. An, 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 en, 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 na, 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 ne, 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 at, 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 et, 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 ta, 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 te, te, te. Buradan devam edelim. Ant, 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 tat, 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 tan, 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 ten, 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 net, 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 ata, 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 tane, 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 anten, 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 anten. Ne kadar çok tekrar yaptırırsak okumalarını da o kadar hızlandırırız.